E bu ülkenin yüzde doksan dokuzu üstelik Müslüman. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Mümkün değil ikisinin bir arada olması. E durum böyle olunca ben Müslümanım diyenin tekrar yanına gelip bir de aynı zamanda da laikim demesi mümkün değil. Niye? Çünkü Müslümanın yaratıcısı olan Allah kesin hakimiyet sahibidir.
Peki nasıl bir demokrasi?
لكن كيف الديمقراطية؟ أي ديمقراطية وكيف الديمقراطية؟
Bu demokrasi amaç mı olacak, araç mı olacak? İşte burası tartışmaya açılmalıdır.
هذه النقطة يجب أن نفتحه للنقاش.
Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz.
بالنسبة
Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu göreceğiz. Bu medeniyet inanıyorum ki yirmi birinci asırda İslam medeniyetinin öne geçtiği asır olacaktır. Bu yeni medeniyet dalgasına kim katkıda bulunursa o katkıda bulunanlar ecrini kat be kat fazlasıyla alacaktır. Bu yeni medeniyetin, İslam medeniyetinin onurlu yükselişine katkıda bulunamayanlar zillet içerisinde kalmaya mahkum olacaklardır.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, burada işi iyi düşünün. Nereye giderken? Sandığa giderken milletindir. Ama maddede ve manada egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır.
Şekilci ve kalıpçı değiliz. Şalvar cübbe giyen kardeşlerimi zemmetmiyorum ha haşa. Onlar bizim örnek kardeşlerimizdir. Saygı duyuyorum aksine.